Bunu sana anlatıyorum ama inanır mısın bilmiyorum. Kendim yaşadım, gözlerimle gördüm ama bazen hala acaba kafayı mı yedim diyorum. İnsan her şeyin bir açıklaması var sanıyor ama bazı şeylerin yok. Safranbolu gibi taş evlerin arasında yaşayıp da bu tür hikayeleri duymayan yoktur. Ama bizim yaşadığımız anlatılanların ötesindeydi. Bizim ev o mezarlıktan gelenin son durağı oldu. Bizim aileyi tanıman lazım önce. Babam Ahmet Bey. Sert adamdı ama iyi kalpliydi. Sesini çok yükseltmezdi ama o kaşlarını çattı mı tamam, iş bitmişti. Bir lafıyla evi toparlardı. Annem Hatice Hanım, evin direği. Çaydanlığı eksik etmez, evi mis gibi sabun kokuturdu. Ama biraz da sinirliydi. Öyle kolay pes etmezdi. Ve sonra kardeşim Elif. Ah, Elif. on dört yaşında, ince uzun bir kızdı. Saçları siyah, gözleri hep biraz dalgın bakardı. Zeki kızdı ama içine kapanıktı. Kitap okur, bazen bir köşeye çekilir, sanki başka bir dünyaya dalardı. Ben, abisi Cemil. O zamanlar on sekiz yaşındaydım. Deli dolu bir gençtim. Ama o gece, o gece her şey değişti. Her şey Elif'in mezarlıktan geçtiği gün başladı. Akşamüstü eve geldi, yüzü biraz solgundu. Annem hemen fark etti. "Ne oldu Elif? Bir şeye mi üşüttün?" dedi. Elif biraz durdu. "Yok anne, mezarlıktan kestirme geçtim, yol uzundu" dedi. O an odadaki hava değişti. Annem gözlerini büyüttü, elindeki bardağı bıraktı. "Mezarlıktan mı geçtin? O ne biçim laf kızım? Orası tekin değil, insanlar oradan geçmez" dedi. Babam da kaşlarını çattı. "Gece gece orada ne işin var? Bilmiyor musun? Oralara girilmez. Cinlerin yeridir" dedi. Ama Elif sadece omuz silkti. "Hiçbir şey olmadı ki" dedi ve odasına çekildi. Ben o sırada olayı pek önemsemedim. Mezarlık işte, ne olabilir ki? Ama o gece, o gece Elif'in odasından gelen sesler beni uyandırdı. Karanlık koridorda ilerlerken nefesimi tutuyordum. Elif'in odasının kapısı hafifçe aralıktı. İçeriden bir şeyler fısıldıyordu. Sanki iki kişi konuşuyordu. Ama evde kimse yoktu ki. Kapıyı hafifçe ittirdim. İçeride sadece Elif vardı. Ama o Elif değildi. Yatakta oturmuştu, sırtı bana dönüktü. Ama fısıldayan o değildi. Ses, odanın içinden başka bir yerden geliyordu. Bir erkek sesi gibiydi. Kalın, boğuk, insanın tüylerini diken diken eden bir ses. Gözlerim odanın köşesindeki gölgeye takıldı. Sanki o gölge kıpırdıyordu. Ama ışık yoktu. Gölge nereden geliyordu? "Elif," diye fısıldadım. Döndü ama yüzü, gözleri tamamen siyahtı. Bir anlığına çığlık atacak gibi oldum ama donup kaldım. Sonra birden yere yığıldı. Bağırarak odayı terk ettim. Annemi uyandırdım. "Anne, Elif'in bir şeyi var." Annem koşarak geldi. Elif'i yerde yatarken buldu. Yavaşça onu kaldırdı. Elif hiçbir şey olmamış gibi gözlerini açtı. "Ne oldu ki?" dedi. Annem bana döndü. "Kabus görmüşsün herhalde. Kalk git yat" dedi. Ama o an odadaki soğuğu hissetmemiş olamazdı. Sobamız yanıyordu ama oda buz gibiydi.
Sabah olduğunda her şey normal gibiydi. Ama Elif değişmişti. Kahvaltı masasında sessizce oturdu, hiç konuşmadı. Çayı önünde soğuyana kadar dokunmadı bile. Annem durmadan konuşuyor, onu konuşturmaya çalışıyordu ama Elif cevap vermiyordu. Babam da pek üzerinde durmadı. Ama ben hala gece gördüklerimin etkisindeydim. Acaba hayal mi gördüm dedim kendi kendime. Ama o soğuk, o gölge, hayal olamazdı. O gün akşamüstü babamla köy kahvesine gittik. Babam arkadaşlarıyla sohbet ederken köyün eski hikayeleri dönmeye başladı. Köydeki mezarlığın bir zamanlar bir türbeyle dolu olduğunu ama türbenin yıkıldığını, oradan çıkan bir sandığın cinlerin öfkesini getirdiğini anlattılar. Babam fazla kulak asmadı. Ama içime bir şüphe düştü. Elif'in oradan geçtiği gün olanlar bir şekilde bu hikayeye bağlı olabilir miydi? Gece yine aynı şey oldu. Bu sefer Elif'in odasından gelen sesler daha yüksek, daha korkunçtu. Çığlık gibi bir şey duyduğumu sanıyordum. Koşarak odaya gittim. Annem ve babam da peşimden geldi. Kapıyı açtık. Elif yatağında oturuyordu. Ama bu kez tamamen farklıydı. Gözleri açıktı ama ifadesizdi. Başını yana eğmiş, garip bir dilde konuşuyordu. Babam dua okumaya başladı. Annem yere çöküp ağlamaya başladı. Ama Elif birden sustu ve babama baktı. "Senin de sırrını biliyorum" dedi. Ama bu onun sesi değildi. Boğuk, karanlık bir ses. Babam geri çekildi. "Ne diyorsun sen kızım" dedi. Ama Elif sadece gülümsedi. O gülüş, insan yüzünden çıkacak bir gülüş değildi. Annem yere yığıldı. O anda babam döndü. "Hemen Hoca İbrahim'e gitmemiz lazım" dedi. Babam bizi o gece Hoca İbrahim'in yanına götürmeye karar verdi. Köyün en eski hocasıydı. Beyaz sakalı dizlerine kadar inerdi. Sesi ağır ve sakindi. Ama asıl önemli olan İbrahim Hoca'nın köydeki her sırra aşina olmasıydı. Babam İbrahim Hoca'ya pek inanmazdı ama o gece yüzündeki çaresizliği gördüm. Hoca bizim son umudumuzdu. Babam İbrahim Hoca'yı sabaha karşı evimize getirdi. Hoca, bastonuna yaslanarak ağır adımlarla içeri girdi. Üzerinde eski bir cübbe, elinde bir tas su ve kalın deri kaplı bir kitap vardı. Eve girer girmez durdu. Derin bir nefes aldı. Gözleri bizim eve değil, sanki boşluğa bakıyordu. "Bu evde bir şey var," dedi yavaşça. Annem o anda dizlerinin üstüne çöküp ağlamaya başladı. "Ne olur hocam, kurtarın kızımı," diye yalvardı. Hoca başını hafifçe eğdi. "Kurtarmak Allah'ın işidir ama elimden geleni yaparım" dedi. İbrahim Hoca ağır adımlarla Elif'in odasına doğru yürüdü. Biz korkudan arkasından gidemiyorduk ama o bir an bile tereddüt etmeden içeri girdi.
Odaya girdiği an hava değişti. Sobanın sıcaklığına rağmen odanın içi buz gibiydi. Annem bir battaniyeye sarındı ama bu soğuk başka bir şeydi, içimize işliyordu. Odadan gelen ilk sesi duyduğumuzda hepimiz donup kaldık. Elif kahkahalarla gülüyordu. Ama bu onun gülüşü değildi. Bu bir çocuğun gülüşü değil, derin ve boğuk, insanın içini titreten bir kahkahaydı. "Hoca efendi, beni kovacağını mı sanıyorsun?" dedi o ses. Annem irkildi. "Elif bu değil," diye mırıldandı. Babam bir şey söylemeden dua etmeye başladı. İbrahim Hoca odaya girdiğinde Elif yatağında oturmuştu. Ama gözleri tamamen beyazdı. Sanki göz bebekleri kaybolmuştu. Hoca hiç tereddüt etmeden Kur'an'ını açtı ve okumaya başladı. Elif ya da onun içindeki varlık önce sessizce oturdu. Ama sonra birden kahkahalar atmaya başladı. "Beni bu kadar kolay göndereceğini mi sandın?" dedi. Ses odanın her köşesinden geliyormuş gibi yankılanıyordu. Hoca bir an bile durmadan okumaya devam etti. Ama Elif başını yana eğip ona baktı. "Sen de biliyorsun ki bu yeterli değil. Sen de korkuyorsun değil mi?" dedi. Hoca bir an durdu ama sonra daha güçlü bir şekilde okumaya devam etti. Elif bir anda yere düştü, çırpınmaya başladı. Ama o an odadaki gölgeler hareket etmeye başladı. Odaya giren ışık sanki yavaşça azalıyordu. Hoca hiç pes etmeden okumaya devam ediyordu. Ama Elif aniden doğruldu ve gözlerini hocaya dikti. "Sandık, türbe, bunu sen başlattın Ahmet," dedi. Hepimiz o anda babama döndük. Babamın yüzü bembeyaz olmuştu. "Bu benimle ilgili değil," diye bağırdı ama o boğuk ses kahkaha atmaya devam etti. Hoca bir anda okumayı bıraktı ve babama döndü. "Ahmet ne oldu? Bana hemen her şeyi anlat," dedi. Babam önce sustu, sonra başını eğdi. "Gençken arkadaşlarla mezarlığın yanında bir türbeyi açmıştık," dedi. Bu sözler hepimizi şok etti. Annem, "Ne yaptın sen?" diye bağırdı. Babam devam etti. "Sandığın içinde bir şeyler vardı. Ama kimseye bir şey söylemedik. Yıllar geçti. Olayı unuttuk." Hoca kaşlarını çattı. "O sandık boş bir sandık değildi. İçindeki şey şimdi kızını aldı," dedi. O geceden sonra işler daha da kötüleşti. Elif bir an normal, bir an tamamen değişmiş gibi davranıyordu. Gündüzleri sessizdi ama geceleri odasından gelen sesler korkutucu bir hal alıyordu. Bir gece odamda yatıyordum ki tavanın üstünden tıkırtılar gelmeye başladı. Ayak sesleri gibi bir şey. Ama bizim evin üst katı yoktu. Nefesimi tutup kapımı açtım. Koridor karanlıktı. Elif'in odasından ışık sızıyordu ama odaya yaklaşmaya cesaretim yoktu. Birden Elif'in odasından bir gölge hızla geçti. Evin içi sessizdi ama aynı zamanda korkutucu bir enerjiyle doluydu. Hoca ertesi sabah geri geldi. Bu kez yanında başka bir kitap daha vardı. "Bu gece gerçek çatışma olacak," dedi. Annem ellerini birleştirip dua ediyordu. Babam sessizce oturmuş, hiçbir şey söylemiyordu. Ama o da içindeki korkuyu saklayamıyordu.
Hoca, gece boyunca evin içinde dualar okudu. Köşelere su serpti, sürekli Kur'an'dan ayetler okudu. Ama cin kolay pes etmiyordu. Elif'in odasında son bir mücadele başladı. Ancak bu kez cin açıkça konuştu. Kızı bırakmamı istiyorsanız bir bedel ödenmeli dedi. Hocanın bile yüzü bu sözleri duyunca soldu. Ve işte o an babam kararını verdi. O gece evimizin havası başka bir şey olmuştu. O soba yanmasına rağmen bir soğuk vardı ki insanın iliğine işliyordu. Rüzgar camlara vuruyor, perde aralıklarından odaya sızan ay ışığı bile kasvetli görünüyordu. Annem bir köşede oturmuş, titreyen elleriyle dua ediyordu. Babam ise odanın ortasında durmuş, gözleri Elif'in odasına sabitlenmişti. Yüzünde derin bir kararlılık vardı ama aynı zamanda bir korku. Öyle bir korku ki insan ancak ölümün nefesini ensesinde hissettiğinde yaşayabilir. Hoca elindeki kitabı açmış, yüksek sesle Kur'an okuyordu. Ama sanki bu kez dualar bile yeterli olmayacak gibiydi. Elif'in odasından gelen sesler her geçen dakika daha yüksek, daha korkutucu bir hal alıyordu. Birden Elif'in sesi duyuldu. Ama o ses onun sesi değildi. Kalın, yankılı, insan kulağının alışık olmadığı bir ses. "Beni buradan kimse çıkaramaz, bedel ödenecek" diye bağırdı. Annem çığlık attı. "Ne olur kurtarın kızımı" diye ağladı. Ama hoca gözlerini kapattı, derin bir nefes aldı ve başını eğdi. "Bu sadece dualarla bitmez" dedi. Babam o an sanki bir şey anlamış gibi başını salladı. "Ne yapmam gerekiyorsa söyle hoca" dedi. Hoca bir an sessiz kaldı, sonra derin bir nefes aldı. "Bu cin sıradan değil. Buraya sadece Elif'i almak için gelmedi. O senin geçmişinle bağlı. Türbeyi açarak yapılan saygısızlık onu buraya getirdi. Şimdi bir bedel istiyor. Ya Elif'i alacak ya da..." Hoca lafını tamamlamadı ama hepimiz anladık. Babam başını eğdi. "Beni mi istiyor?" dedi. Hoca gözlerini kaçırdı. Annem bir anda bağırdı. "Hayır, bu işlere girme Ahmet. Seni de kaybedemem." Ama babamın kararlılığı yüzünden okunuyordu. "Eğer Elif kurtulacaksa, gerekirse ben giderim" dedi. Ben o sırada hiçbir şey söyleyemedim. İçimde bir şeyler paramparça olmuştu. Babamı kaybetmek mi? O an zihnimde ne kadar tartışsam da kalbimde onun kararını değiştiremeyeceğimi biliyordum. Babam hep ailesi için yaşayan bir adamdı ve şimdi ailesi için ölmeyi göze alıyordu. Hoca ve babam Elif'in odasına girdiler. Hoca güçlü bir şekilde okumaya başladı. Ama Elif ya da onun içindeki şey bir kahkaha atarak kalktı. Gözleri yine o korkunç beyazlıktaydı, dudaklarından garip bir dil dökülüyordu. "Bu kadar mı? Sadece dualarla beni göndereceğinizi mi sanıyorsunuz?" dedi. Hoca daha yüksek sesle okumaya devam etti ama Elif birden yatağından kalktı ve gözlerini babama dikti. "Senin yüzünden buradayım," diye bağırdı o boğuk sesle. "Senin hatan. Türbeyi açtın, kutsalıma dokundun. Şimdi bedel ödeyeceksin."
Babam derin bir nefes aldı. "Kızı bırak," dedi. "Almak istediğim buysa işte buradayım. Ama Elif'i bırak." Elif'in yüzü bir anda değişti. Gözleri kısıldı, dudakları yukarı doğru kıvrıldı. "Demek sonunda anladın," dedi cinin sesiyle. O anda odanın ışıkları tamamen söndü. Mumun alevi bile karanlığa boğuldu. Sadece hocanın sesi duyuluyordu. "Bismillah, Rabbinin adıyla seni kovuyorum." Ama cin pes etmiyordu. Gölge gibi bir varlık odanın köşesinden yükseldi. Şekil değiştirdi. Bazen bir insan, bazen bir hayvan formuna büründü. Annem dışarıdan bağırıyordu. "Ne olur bitirin bu işi. Dayanamıyorum artık." O anda babam yere diz çöktü, gözlerini kapattı ve ellerini açtı. "Allah'ım beni al ama ailemi kurtar," dedi. Bir anlık bir sessizlik oldu. Zaman durmuş gibiydi. Elif bir anda yere düştü. Gözlerini açtı. Normal haline dönmüştü. Ama babam, babam odanın ortasında hareketsizce duruyordu. Sanki bir heykel gibi taşlaşmıştı. Gözleri boşluğa bakıyordu. Yüzünde bir ifade yoktu. Hoca yanına gitti, elini omzuna koydu. "Ahmet Bey, geri dön," dedi. Ama babam cevap vermedi. Birden odanın içinde derin bir nefes sesi duyuldu. O gölge babamın arkasında belirdi ama bu kez ona yaklaşmadı. Sanki babamla bir şey konuşuyormuş gibiydi. Gölge sonra sessizce kayboldu ama babam, babam hala hareketsizdi. Babam o günden sonra hiçbir şey söylemedi. Konuşmayı tamamen bıraktı. Elif tamamen iyileşti ama odasında hala bir soğukluk vardı. Annem sürekli babamın başucunda oturur, ona yemek yedirmeye çalışırdı. Ama babam yalnızca boşluğa bakardı. Hoca bir daha evimize gelmedi. "Bu iş bitti," dedi ve bizi yalnız bıraktı. Ama bitmemişti. Ben biliyordum. Babam o gece bir şey verdi ama karşılığında sadece hayatını değil, ruhunun bir kısmını da kaybetmişti. O günden sonra geceleri Elif'in odasından bazen ince bir fısıltı gelirdi. Çok dikkat edersen bir gölgeyi duvarlarda hareket ederken görebilirdin. Babamın boş bakışları. Sanki o gölgeyle bir anlaşma yapmıştı. Ama neydi bilmiyorduk. Safranbolu'nun eski taş evlerinde bu hikayeyi hala anlatırlar. Herkes der ki o mezarlığa giden geri dönemez. Ama ben farklı düşünüyorum. Mezarlıkta olan mezarlıkta kalmaz. O sır evin içine gelir. Ve bir kere geldi mi peşini asla bırakmaz. Hiç kendi evinizde yalnızken birinin sizi izlediğini hissettiniz mi? Ya da gecenin bir yarısı bir ses duyup kendi kendinize hayal gördüm diye düşündünüz mü? Peki ya, ya gerçekten yalnız değilseniz? Bu sorunun cevabını merak ediyorsanız, korkuyu iliklerinize kadar hissettiren hikayeler ve aklınızı zorlayan gerçek olaylarla sizi bekliyorum. Karanlık sırlara ve gizemlere dalmak için kanalımıza katılın. Belki de cevap sandığınızdan daha yakınınızdadır. YouTube kanalımızda görüşmek üzere.